Türk Silahlı Kuvvetleri ülkemizin sınır güvenliği için 42 gün önce başlattığı Zeytin Dalı Harekatı'na Türkiye'nin dört bir yanından olduğu gibi Düzce'den de destek yağmaya devam ediyor. Memleketin dört bir yanından Afrin Harekatı'na maddi manevi destek gönderilirken Düzce'de ortaokul ve liseler Türkiye Gençlik Vakfı İşbirliği ile Bir Avuç Fındık Bir Sıcak Dua projesi başlattı. Topladıkları fındıkları paketleyen öğrenciler içlerine yazdıkları duaları Mehmetçiğe gönderiyor. Bir hafta önce başlayan proje kapsamında Düzce genelinde 45 bin öğrenci projeye destek verdi. 45 bin paket kavrulmuş iç fındıkları teslim alan Türkiye Gençlik Vakfı fındıkları kolileyerek Afrin Harekatı'nda görevli askerlere gönderecek.
Oğlum bırak ayrıl, bırak ayrıl.
TÜGVA Düzce İl Başkanı İsa Yazıcı projeyle ilgili bilgi verirken vatan için gençlerin duyarlılık gösterdiğini söyledi.
Afrin'de mücadele eden Mehmetçik için, canı pahasına mücadele eden Mehmetçik için şunu söylüyorlar bizlere. Bizim için bir avuç fındığın bir önemi yok. Gerekirse biz de cepheye gideriz. Gerekirse biz de Mehmetçik'le beraber savaşırız, çatışırız ülkemiz için, vatanımız için diyorlar. Bizim amacımız küçük bir duyarlılıktı. Hamdolsun kar topu gibi büyüdü.